Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Trump'ın başlattığı savaşta Türkiye haklı bulundu. Dünya Ticaret Örgütü, eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın, aralarında Türkiye'nin de bulunduğu ülkelerden çelik ve alüminyum ithalatına getirdiği ek gümrük vergilerinin küresel ticaret kurallarını ihlal ettiğine hükmetti. Trump'ın çelik ve alüminyuma uyguladığı ek gümrük vergileri küresel bir ticaret savaşı başlatmıştı. Trump döneminde alınan karara Türkiye, Norveç, İsviçre ve Çin itiraz etmişti. DTÖ Anlaşmazlıkların Çözümü Mekanizması'nın 3 kişilik paneli, Türkiye, Çin, Norveç ve İsviçre'nin, Trump'ın çelik ve alüminyum ithalatına yönelik ek gümrük vergisi itirazına yönelik kararını açıkladı. Panel, Amerika Birleşik Devletleri'nin önlemlerinin DTÖ kurallarıyla tutarsız olduğunu belirterek, Trump'ın çelik ve alüminyum ithalatına yönelik ek gümrük vergilerinin küresel ticaret kurallarını ihlal ettiğine karar verdi. Trump'ın söz konusu ek vergileri gerekçelendirmek için ulusal güvenlik kaygılarını öne sürmesini reddeden panel, bu vergilerin savaş veya başka bir olağanüstü durum sırasında uygulanmadığını bildirdi. Washington yönetimi ise DTÖ'nün kararını kınadı. Örgütün üyelerinin ulusal güvenlik kararlarını sorgulama yetkisine sahip olmadığını belirten Washington yönetimi, Trump'ın gümrük vergilerini yürürlükte tutmayı planladığını kaydetti. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.